Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün ekiple birlikte yoga hareketlerini yapıyoruz.
İyi misin? İyi misin?
Video iptal. Kolumu kırdım. Yorumlarda çok gördüğüm bu serinin ikinci videosunu çekmek için burada toplandık. Bugün meditasyon odasındayız.
Meditasyon yapıyorum.
Ve yanımda da
Konuş artık.
Hamza ile Tufan var. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Merhabalar.
Daha önceki videoyu izlemeyenler için şöyle bir açıklama yapıyorum. Gözümüz, ağzımız ve
Burnumuz.
Ne gibi oğlum, hayırdır?
Oğlum bak rollenme, rollenme!
Ne burnu oğlum? Ne burnu?
Tamam.
Adam sana rollenmiyor diyor.
Amına koy.
Bu videoda gözümüz, ağzımız ve kulaklarımız tıkalı şekilde aynı yoga hareketlerini yapmaya çalışıyoruz. Önceki videoda çok güzel anlar çıktı, çok eğlendik. Ejderha yattı. <laughs> Bu videoyu çekebilmek için sitenin içinde böyle bir oda kiraladık. Birazcık yankı sorunu olabilir, kusura bakmayın. Çok sessiz olunması gereken bir oda aslında kanka. Burada herkes sessiz sessiz meditasyonunu yapıyor.
Aynen.
Biz amına koyacağız bunu.
Medit.
Çocuksu havalar karaladı süsü. Bu aralar taramalı.
Hayır, hayır.
Enselerim bozmadım aralarını. Gözetmedim al.
Evet.
Ben bedelini ödedim de geldim.
Oo, tişörtü giy.
Gecemiz yana yana yana.
Merhaba.
Ak pişti de yar.
Hava çok soğuk amına koyayım ya. Bunu Atatürk demiş bu arada.
Hava çok soğuk.
Evet, benim karşıma çıktı Reels'ta.
Göster.
Hava buz gibi amına koyayım. Lan gösteriyor zaten. Hava buz gibi amına koyayım.
Hakan dediyse doğrudur.
Doğrudur ama.
Ne oluyor lan? Ben gözlerimi kapatmak istiyorum ilk başta.
Al, ben de kulağımı.
Ben de...
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan?
Oğlum bak yapma, tamam.
Sorry man, sorry man.
Ne diyorsun oğlum?
Sakin olur
Sorry man.
Ben seni bugün dövmezsem
musunuz beyler?
Ben her videoda çıkartmış olduğunuz kaostan rahatsızım.
ben değilim.
Sen ne yapıyorsun lan?
Terörist oldu oğlum.
Oğlum ağzını kapatacaktın sadece, suratını niye kapattın ama? <laughs> Talibana döndü, al işte.
Oğlum kanka sağ taraf niye çalışmıyor?
Nasıl çalışmıyor oğlum? Kulağın bozuktur senin. Kanka hayır, kulaklık bozuldu.
Yaratan biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış.
O zaman daha fazla video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve halen daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bay bay.
İyi böyle oldu.
İlk hareketimiz şu.
Tamam.
Bu arada şunu unutmayın. Üstü.
Üstümde masmavi İtalyan.
Bu.
Bu hareketi yapmıştık değil mi?
Aynısını yapmamışızdır.
Yaptık yaptık, bak kafa sallıyor.
Ben görmüyorum.
İkinci hareketimizi gösteriyorum şu an.
Bunu da yaptık ya.
Abi yapmamışızdır ya.
Yaptık bu oğlum.
Bak ben bakamıyorum ama yapmamışızdır.
Bence yaptık ama.
Yaptık mı? Yaptırın bana hadi. Dur. Oğlum ne yapıyorsun? Baba
Hayır hayır.
Amına koduğumun piç.
Oğlum ayakta dengede duramıyorum.
Kanka ne yapıyorum biliyor musun? Göt üstüne otur. Şimdi bacağını havaya kaldır. Bak hayır hayır.
Böyle.
Of. Gerizekalı lan bu. Bu.
O tavan şov yapıyor. Bu kadar.
Aynen ama karşında da biri oturacak. Heh.
Tamam.
Tamam sen yap. Bakayım bir daha fotoğrafa.
Evet doğru, ellerinizi tutun.
Uzat tut ellerini. Biraz daha kaldır.
Aynen.
Heh.
Ha.
Oldu işte bu.
Helal.
O zaman ilkini başardık.
Ve nasıl yani?
Devam mı? Yer mi değiştiriliyor?
Sen beni nasıl diyorsun abi?
Oo.
Tamam, hallederiz ya.
Ya o hareketi de yapak 2 saniye bir şey. Yani göstereyim mi hareketi?
Ya.
Ben görmedim. Bana yaptırabilir misin?
Tamam, bunu yaptırırım.
İyi hadi bakalım, o zaman ilk hareketi de yapalım.
Nasıl bir şey biliyor musun? Hani dirseklerimizi bacaklarımıza birleşmiştirdik, havaya kalmıştık ya.
Ne anlatacağım?
Bana bak.
Bakıyorum.
Anladın mı?
Anladım. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, beni nasıl duyuyor kanka bu ya?
3, 2, 1.
Ha, Tufan abi yaptı. Ha. Ha, Tufan abi yaptı.
Bana geldi. Oho.
Tufan abi yaptı. Tufan abi okey.
Tamam, Tufan abi yaptı.
Tufan abi okey. Tufan abi bitti.
Kanka. Kanka ilk hareket ya da. Tufan abiye bak, Tufan abi.
Bak ne demek ya, nasıl bakayım?
Kanka direkt bu.
Kanka çok zor oğlum, bu ne? Helal be.
Helal helal.
Eski zamanlarda kafa kesen lavuklar vardı ya. Ne deniyordu onlara?
Cellat.
Sen olsun şu an. Cennet 36.
Oo!
Vay be. Cellat. Abi fotoğraf.
Cennet abi. Bir şekilde ikinci hareketi tamamladık.
Şöyle göstereyim üçüncü hareket.
Oha! Oha! Kanka şuranıza basacağım.
Oha!
Dur.
Tamam.
Tutun beni.
Tut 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 tut.
Kolları aç seni. Sol kolu, sol kolu.
Aç aç seni. Aynen.
Yaptık mı?
Tek yaptı. Helal. Gibi duruyordu abi.
Hareketi gördüm ama ben bir daha yapmak istiyorum.
Anladın zaten.
Güzel olsun abi.
Tamam. Tamam tamam tamam. Aç aç aç. Kanka yok. Kamera almıyor. Eğil biraz.
Şey balkondan çakalım. Engellerimizi değiştiriyoruz. Şimdi ben birinin gözünü kör edeceğim. Gel buraya.
Parlayan yıldızlar takımı gibi olduk. Dum çak çak dum çak.
Ama kanıyor mu?
Bakayım.
Parlayan
Oo.
Oo.
Aa,
Kan çıktı, kan çıktı. Ama.
Zaten bu kanları hep yapan Tufan abi burnumu kanattı. Nasıl vurduysa kan geliyor burnumda.
Onun siki patlamış.
Siki.
Seni oldu.
Hayır.
Hızlı şöyle.
Ya.
Niye seyirciyle yattı oğlum bu?
Şşş.
Küçük bir aksaklık yaşadık ama herkes iyi.
Bilerek olmadı ama özür diliyorum yine de.
Eyvallah.
Aa, çok ekip, bu ekip çok iyi ya.
Şöyle göstereyim. Kanka bundaki kimse yok. Bunu yapamazsanız yani.
Ben konuşabiliyorum ya.
<laughs>
İki elin üstünde durayım. Sen böyle dur. Ama dik dursun, beni tutsun. Ben sana ayaklarımı uzatacağım ama dikkat et yüzüne topumu mopumu vurmayayım.
Eline veriyorum
Aynen ama dikkat et.
Böyle.
Evet.
Ananın Kanka ben ölürüm ya.
Bekle gel. Ya bunu böyle şöyle yapsak.
Hayır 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 hayır.
Böyle duracağım ben şimdi amuda kalkacağım, tamam mı?
Oha oğlum ben böyle nasıl durayım kanka sen geri.
Ben amuda kalkacağım.
Ya sen geri zekalı mısın? Duramam.
Duvar kenarında yapalım, duvara tutulsun, ben öyle şey yapayım. Evet, sağ ayağını getir, sağ ayağını getir, kaldır kaldır.
Duvara tutun diyor ya ben.
Duvara ya tutunursun, tutunursun.
Ben nasıl tutunayım?
Tutun, ha dur.
Abi düşeceğim.
Şu an amuda kalkıyorum, tamam mı?
Hayır.
Bekle, bekle.
Tamam tamam.
Bak bak.
Al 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 al.
Heh.
Oldu lan, oldu.
Oğlum yaptık, yaptık, Allah çarpsın yaptık.
Zor da he. Çok zor oğlum.
Oğlum kollarım bitti.
Yogamız şu ayak parmaklarına dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Kanka bunu bir deneyeyim mi lan?
Kanka yapamaz onu ya.
İmkansız değil.
İmkansız bu. Bu imkansız.
Tamam sen de dene.
İmkansız.
Oo, ya biz de insanız be kardeşim.
Aa. Beni havaya kaldırın kanka.
Hayır.
Onu ben de yaparım. Ya ama sen kimsin ki ya kanka? Geçen video takla takla atıyordun sürekli.
Ananı s**.
Bu mu?
Bunu yapabilmek için yoga hareketlerinde profesyonel olmamız lazım.
Evet.
İmkansız abi bunu yapabilmek. Yani videoyu izleyenler de şunu durdurup ekranda yapmayı denesin.
Aga bu çok üst düzey.
İmkansız bir
Deneyin lan. Deneyin ve fotoğraf atın.
Instagram'dan DM atın lan. Koyma yanında.
Yardım edin hapishanedeyim. Yardım edin. Abi kurtarın beni.
Ah, ne yaptın oğlum?
Herkesin yapabileceği bir yoga harekettir. Şöyle gösteriyorum.
Ya bu gerizekalı ne istiyor? Aptal. Anlat.
Ha.
<laughs>
Ayaklarını uzat, uzat. Kaldır ayaklarını. Dümdüz, dümdüz ha. Lan kırma, düz dur. Olay bu kanka. Tamam mı? 1, 2, 3.
Şu anda herkes değiştirdi şeylerini. Ben kulaklıkla şarkı dinliyorum ve bir şey duymuyorum. Gözleri kapalı, Hamza da konuşamıyor şu andan itibaren. Ve hareketlerimiz daha da zorlaşıyor. En zor kısma geldik. Kahpe felek bana bir kere gülse.
Bu hareketimiz.
Oha amına. Tamam yapabiliriz ama sen bizi yönetebilirsin. Ben yatan kısımda mıyım yine? Tamam. Ayaklarının üzerine yatacaksın kasıklarınla.
Yapmıştık.
Ben seni havada dümdüz kalacaksın. Tamam, kendini dümdüz yap havada, tamam mı?
Ha.
Dümdüz olman lazım. Oo.
Lan arkaya doğru.
Ay.
Kanka yanlış yapıyorum. Ha, elleri sağ al.
Bacaklarım çok ağrıdı ya. Gel bakayım Erdo.
Ya oğlum dur. Kime bastırıyorsun ama ne oldu?
Ne oldu?
Dalgaya bastırıyorum.
Ha pardon kral.
Ha.
Elleri salıyorum.
Sağ.
Dur amına koyayım.
Kanka. <laughs> Hamza piçi de oradan tutuyor.
Yaptık, yaptık,
Oo. Oldu.
Yaptık lan.
Elleri bıraktık abi.
Bazen selam diyemiyorlar.
Harbi helal olsun.
Kolay ya, bunu yaparsınız ya.
Dön, üstüme geleceksin yine kanka. Ben senin dizlerini elimde tutacağım. Sen de benim dizlerimi elimde tutacaksın.
Ha tamam.
Böyle. Ezeceğim seni.
Tamam. Oldu oldu.
Olmadı diyor.
Kanka nasıl olmadı?
Daha stabil olmamız lazım kanka. Domal. Basıyorum.
Tamam. Okey okey. Oldu.
Oğlum bak biz bu işi dün başlamadık.
Bravo be.
Şöyle bir hareketimiz var. Bunu herkes yapabilir.
İşte bunu kim aşağıda olmak ister?
Hareket ya hangisi daha mantıklı?
O mu olacak? Tufi.
Ha.
Böylesin tamam mı? Sen şimdi böyle duruyorsun. Hamza da üstüne ters olarak yatacak ve kollarından tutacaksın. Ayıp ya.
Benim üstüme
Şimdi ellerini uzat yukarı. Hamza ellerini böyle alıyorsun. Sen de hayır, sen de böyle tutuyorsun. Yukarıda Hamza'nın ellerini bul.
nasıl buluyor onu?
Hamza'yı kaldırıyorsun moruk.
Kaldır.
Dur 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 çözeceğim tamam ben hareketi anladım. Gel abi.
Oldu mu lan? Ama ayaklarını aşağı indir. Oldu. Allah çok sayısı. Oğlum helal olsun size lan.
Bu kadar kolaydı ya. Daha zorları gelsin abi.
Bundan fazlası gelmesi istiyorsa videoyu beğenebilirsin. Biz başarıyla bu işi tamamladık diye düşünüyorum. Zorları yaptık ya bugün. Harbi zorları yaptık yani.
Evet evet. Bir tane yapamadım. Bir tane yapamadım.
Bir tanesi o da kanka yani.
Ama o da işte o anime vardı ya hani böyle duran onun gibiydi.
O da.
Ben o sandım ilk.
Daha fazla video gelmesi istiyorsa videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın, hoşçakalın.
Bye bye.